get this Azerbaycan Kültür Evindeyiz. Bayrak Günü'nü kutluyoruz. Buradan herkese selamlar. Bayrak günü için öz tesoratınızı, tamam. düşüncelerinizi... Daha sonra, daha sonra. ...siz, siz sefer alın. Ben sizi alkışlayacağım. Allah sizin bayrağınızı kutluylesin. Bizim Azerbaycan halkının, Azerbaycan çocuklarının... ...bu kadar, ne kadar varsa Türkiye'de hepsini Allah onların yollarına açık etsin. Hiçbirine muhtaç olmasınlar Allah'larına başka. Bayrağınız mübarek olsun kaç kaç yıl yaşamışın bu Türkiye'de. Yüzünlüğünüz mübarek olsun. Allah Atatürk'ümüzü, bu önderimizi Allah rahmet eylesin. Teessürat, teessürat. Balaca, balaca çok az. Yine danışarsanız. Allahme © bf